Anlamadım. Bu oyun niye böyle? Çok küçük yaş oyunu. Bunun eğer devamını istiyorsanız 100 like'tan fazla atın veya yorumlara yazın, ben alırım. Tamam mı arkadaşlar? Zaten iki deneme yapacağım. Ki yandım. Telefonu sağ sol yaparak şey yapıyorsunuz. Yer değiştiriyorsunuz. Şu sağ alt köşedekine basılı tutarak hazırlıyorsunuz. Öbür sol alt köşedekine basarak frenliyorsunuz. Onun üstündekiyle kornaya basıyorsunuz. Daha sonra her bir 100 altınız olduğunda yeni yeni araba alıyormuşsunuz. Şu an benim 37 mesela. Bu şimdiye kadar gördüğüm en saçma oyunlardan biri. Eğer bu elde elenirsem video biter. Vallahi billahi oradaki H harfini almak için yaptım. Yemin ederim. Arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız 100 like veya yorumlar. Hadi görüşürüz.